Çıksın çıksın çıksın.
Dün o kadar hazırlandık oğlum.
Bugün başladı zaten.
Kağıdı çıkar. Abi böyle konuşma mı olur Allah?
Çık.
Bravo.
Bravo. Bravo.
Ben buraya çıktım. Neden çıktım?
Herkes.
Almanca bir teşekkür et.
Ya beyler, bayanlar. Yani bir yıllık bir geçmişimiz var ama.
Bir yılı geçti yalnız ama.
Tam bir yıllık bir geçmişimiz var.
Tamam beyler, trollemeyin. Haydi. Adam konuşuyor.
Yani kısa sürede biz çok yakın olduk. Baba, kısa sürede biz çok yakın olduk abi. Burada yeni gelen arkadaşlar da var. Ya bilin ki biz yarım dönemde bu kadar can ciğer kuzu sarması olduk. Siz de naçizane hani benim tavsiyem hiçbir zorluktan, hiçbir şeyden çekinmeyin abi. Biz de çok sıkıntı yaşadık. Aramızda da çok problemler oldu. Ama hepsi bir şekilde geçiyor. Hepsi bir şekilde halloluyor. Önemli olan ikili sıkıntılar yaşanmasın. İkili problemlerinizi aranızda çözün. Buradaki arkadaşlarım benim yani unutamayacağım insanlar. Bir yıl ben burada olmayacağım. Geçen sene çok iyi işler yaptık. Bu sene ilk öğretimle zaten zirveyi ele geçirdik yani. Bundan sonraki faaliyetlerde ben belki yani maddi, fiziksel olarak burada olamasam da ya ben kalben, ruhen hepinizin yanındayım.
Skype'tan
Gece hayatına var.
Ya ben size eğlenin abi. Ama beni de unutmayın. Kardeşiniz olduğunu unutmayın. Ben hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Bravo. Bravo. İnmesin.
Bokum çıktı.
Kaan Acar'a bir daha konuşmak.
Şuraya bir şey değil, hala tavuk yiyor ya.
Abi hadi.
Onlar aparatif atıştırmalık yolda giderken falan.
Şu an bir şey